Bu evde kalma çağrısına e, tüm vatandaşlarımızın e, en e, maksimum şekilde e, riayet etmeleri, buna uymaları e, en uygun olan şey. E, tabii bunu yaparken e, uyku düzeniyle ilgili olarak da e, değişiklikler söz konusu olabiliyor. Ee, özellikle gençlik ve çocukluk döneminde e, bu evde kalma sürecinde kişiler birazcık daha internet tarzındaki veya e, bilgisayar oyunları tarzındaki şeylere daha fazla e, zaman ayırıyor. Tabii bu insanların, özellikle gençlerin, çocukların uyku düzenlerini e, ne yazık ki bozuyor. Şu anki salgınla ilgili olarak e, net olarak söyleyeceğimiz en önemli şey kişilerin vücut dirençlerini, yani e, kendi otoimmün sistemlerini e, en ollu, en e, düzgün şekilde kullanabilmeleri için sağlam tutmaları lazım. Tabii bunun için e, öncelikli olarak beslenme ve uyku e, bizim için çok önem arz ediyor. Çünkü uyku düzeni bozulduğu zaman kişilerde vücudumuzun dengesi bir şekilde bozuluyor ve burada vücut savunma hücreleri, e, bunu etkileyen çeşitli hormonların uygun ve e, yeteri miktarda salgılanmasına mani oluyor. Virüse karşı vücut direncimiz yeterli olmadığı takdirde e, ne yazık ki bu virüsün e, bizde oluşturabileceği olası tahribat e, beklenilenden daha fazla olabiliyor. Yani hastalığın şiddeti e, çok daha artış gösterebiliyor. Her yaş grubunda e, uyku süre uyku e, süresi ve yapısı değişik oluyor. E, Bebeklik döneminde yaklaşık e, yeni doğan döneminde on altı saat olan uyku uyku e, süresi erişkin, sağlıklı bir erişkinde sekiz saat ortalamaya düşüyor. E, Bu sürecin e, olabildiğince akşam uykusu olmasını, yani gece uykusu olmasını istiyoruz. Çünkü e, gece vücudumuzda salgılanan çeşitli hormonlar var. Bunların özellikle karanlık bir ortamda ve e, vücudun e, sistemini, de, e, düzenini ortada e, sağlayacak şekilde salgılanabilmesi için gece uykusu şart. Bunu da en geç on olarak kabul etmek gerekiyor.
Azıcık şöyle çekelim. Yatıyorum.
Tamam, iyi geceler.
Kemal Çingel.